Merhabalar arkadaşlar. Oftalmik preparatların ikinci sunusuyla dersimize devam ediyoruz. Evet, bu hafta reçete çözümlerinden bahsedeceğiz. Çünkü bir önceki haftamızda oftalmik preparatlardan, sınıflandırılmasından, detaylı bir şekilde formülasyonlarından bahsettik. Bu hafta ise reçete çözümlerimiz ağırlıklı olacak. Şimdi ilk reçetemize baktığımız zaman gentamisin sülfat etken maddeli bir reçetemiz var. Benzalkonyum klorürümüz var, disodyum E D T A, sodyum karboksimetilselülozumuz ve fosfat tamponumuz var. Göz preparatları için belirli bir pH'da olması gerektiğini söylemiştik. Burada ise pH yedi nokta dört tamponu tercih edildi. Şimdi izotoni hesabımız var tabii ki. Burada izotoni hesabımızı ne yapıyoruz? Sodyum klorür ekivalan yöntemine göre yapıyoruz. E, tabii ki size gerekli olan E değerlerini biz veriyoruz. Burada gentamisin için, benzalkonyum ve diğer maddelerimiz için E değerlerimiz mevcut. Burada bakın gentamisin var, benzalkonyum klorür var, disodyum E D T A var. E, ama potasyum hidrojen fosfat, sodyum hidroksit nereden geliyor diye baktığımız zaman onlar da bizim arkadaşlar tampon içeriğimiz. pH yedi nokta dört fosfat tamponu içerisinde bu maddeler bulunmakta. Bir de burada dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar, potasyum hidrojen fosfatın sıfır nokta iki molar olması, sodyum hidroksitin sıfır nokta iki normal olması şeklinde. Bu arada tabii pH dereceleri değiştikçe buradaki içerikler de değişmekte. Mesela burada e, potasyum dihidrojen fosfat elli mililitre alınıyor. Sodyum hidroksit otuz dokuz buçuk ve distile su ile iki yüz mililitre tamamlama söz konusu diyoruz. Şimdi devam ediyoruz reçetemize. Şimdi buradaki reçetemizdeki maddelerin fonksiyonlarına değindiğimiz zaman gentamisin değil mi? Bizim gentamisin sülfat e, bir tuz şeklinde bir etken maddemiz. Daha sonra benzalkonyum klorür formülasyonlarında koruyucu olarak kullanılan bir yardımcı maddemiz. Disodyum de aynı şekilde koruyucu bir eksipiyan. Sodyum karboksimetil selüloz ise viskozite artırıcı. Biz ne demiştik oftalmik preparatlarda? O gözdeki kalış süresini uzatmak, biyoyararlanımı, absorpsiyonu arttırmak amacıyla e, viskozite artırıcıların ilave edilebildiğini söylemiştik. Burada da yüzde sıfır nokta beş oranında sodyum karboksimetil selülozumuz ilave edildi. Fosfat tamponumuz ise e, reçetemizde değil mi? Hem pH'yi ayarlıyor, hem tampon görevi var, hem de çözücü olarak kullanılıyor. Şimdi çözünürlük kontrolünü yaparken e, etken maddemizin, yani burada ne var? Gentamisin sülfat için e, çözünürlük bilgisinin olduğu nereye bakıyoruz arkadaşlar? Avrupa Farmakopesi'ne bakıyoruz. Diğer benzalkonyum klorür olsun, disodyum olsun, bunların ise çözünürlük bilgilerini bulabilmek için Handbook of Pharmaceutical Excipients kitabımıza bakıyoruz. Bunları biz zaten tek farmasötik teknoloji bir laboratuvar kapsamından beri biliyoruz, kullanıyoruz, aşinayız diyoruz. Şimdi bakın Avrupa Farmakopesi'ne Gentamisin sülfat için baktığımız zaman e, burada bize e, molekülünü verip işte özelliklerinden vesaire bahsettikten sonra kısa bir tanımını yapıp ne yapıyordu? Solubility kısmında bize çözünürlüğe dair ipuçları veriyordu. Şimdi burada solubility'ye baktığımız zaman e, sudaki çözünürlüğüyle alakalı olarak freely soluble in water ifadesi geçmekte. Şimdi tabii bu freely soluble, yani suda bir şekilde çözünüyor, evet, ama benim bu ifadeleri de anladığım değil mi? Bir küçük tablom daha vardı danışmam gereken. Şimdi o tablomuza baktığımız zaman buradaki freely soluble ifadesinin ne olduğuna bakıyoruz. Ne demekti freely soluble? Bakın ikinci satırda yer alan bir from bir to on, yani bir kısım ile on kısım arasındaki bir çözünürlükten bahsediyoruz etken maddemiz için. Daha sonra evet, çözünürlük kontrolünü yapmaya başladığımız zaman gentamisin sülfat diyoruz. Bir kısım ile on kısım arasında çözünür ama biz çözünürlüğü yaparken ne yapıyorduk? Üst değere göre ifademizi yapıyorduk. O zaman bir gram e, gentamisin sülfat on mililitre suda çözünürse diyoruz. E, reçetemizdeki çözünürlük kontrolünü yaparken de ne yapıyorduk? Formülasyondaki oranlara göre yapıyorduk. sıfır nokta üç gram için üç mililitre suda çözünür. E, formülasyonumuzdaki yüz mililitreye göre yaptığımız zaman zaten üç mililitre yüz mililitreden çok çok küçük olduğu için çözünürlük sorunu yoktur diyoruz. Aynı şekilde benzalkonyum klorürü için yaptığımızda ise sıfır nokta sıfır sıfır dört gram için reçetede geçen tutar buydu. sıfır nokta sıfır sıfır dört mililitre su gerekiyor birebir bir çözünürlük olduğu için. Yüzde ifadesiyle karşılaştırdığımız zaman çözünürlük sorunu yoktur diyoruz. Bakın burada çözünürlük kontrol yaparken ne yapıyoruz? Bunların yüzde ifadesine göre yapıyoruz. Hem kontrolümüzü hem çözünürlüğü sağlarken, yani on mililitreye göre değil yüze göre yapıyoruz. Yine disodyum E D T A için sıfır nokta sıfır bir gram, burada bire on bir olarak bir oran var. O zaman sıfır nokta sıfır bir gram için sıfır nokta on bir mililitre su gerekir diyoruz. Bu da elbette yüz mililitreden e, düşük olduğu için çözünürlük sorunumuz yoktur. Sodyum karboksimetilselüloz ise suda disperse olduğu için onda bir çözünürlük kontrolü yapmaya ihtiyaç yok. Şimdi hesaplamalara geçtiğimizde ise reçetemiz için şimdi gerekli hesaplamalarımızı yapabiliriz. E, nedir? on mililitre hazırlayacağız. yüz mililitre preparatta sıfır nokta üç gram gentamisin sülfat varsa on için sıfır nokta sıfır üç gram diyoruz. Benzalkonyum klorür için yüzde sıfır nokta sıfır sıfır dört gram ise on mililitre için sıfır nokta sıfır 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 dört gram. Evet, burada bir dikkat etmem gereken bir şey var ki sıfır nokta dört miligram, yani neydi biz? on miligramın altındaki maddeleri tartmadığımız için stok hazırlamamız gerekiyor. Disodyum E D T A için de aynı şekilde yüzde sıfır nokta sıfır bir ise on mililitrede sıfır nokta sıfır sıfır bir gram, yani bir miligram disodyum E D T A vardır. Bu da küçüktür on miligram olduğu için stok hazırlayacağız. Sodyum karboksimetilselüloz için ise yüzde sıfır nokta beş ise onda sıfır nokta sıfır beş gram sodyum karboksimetilselüloz vardır diyoruz.
Preparatımızı on mililitre tampon ile tamamlayacağız. Reçete için gerekli tampon hesaplamamızı yapacağız. Şimdi bakın, e, tamponumuzun içeriği belli, bize verildi. Şimdi bizim buradan ne yapıyoruz? Diyoruz ki ilk olarak bir fos-, e, tampon için gerekli maddelerin miktarını bir hesaplayalım. iki yüz mililitre tamponda diyoruz. elli mililitre, bakın şuradaki sıfır nokta iki molar potasyum dihidrojen fosfat varsa on mililitre için iki buçuk mililitre gerek vardır. Yine tamponumuzdaki sodyum hidroksit miktarını hesaplamak için iki yüz otuz dokuz buçuk mililitre ise onda bir nokta dokuz yüz yetmiş beş mililitre vardır diyoruz. Daha sonra devam ediyoruz. Ee, şimdi burada bizim bir ım, tampon hazırlama kısmında ekstra bir hesap yapmamız gerekiyor arkadaşlar. O da nedir? Ee, izotoni için gerekli bir hesap aslında. on mililitre tampon içindeki tampon bileşenleri izotoni hesabına katılmak üzere hesaplanır diyoruz. Buradan e, yola çıktığımız değer ise bir mol. E, bu potasyum dihidrojen fosfatın molekül ağırlığının yüz otuz altı nokta sıfır dokuz olmasından hareket ederek tabii ki. bir mol yani bir litre değil mi? Molekül ağırlığı neydi? E, gram bölü mililitre. O zaman ne yapıyoruz? Bakın e, diyoruz ki bir mol molekül ağırlığı yüz otuz altı nokta sıfır dokuz diyoruz. Bakın sıfır bir molara geçeceğim ben. E, bunu ne yapıyoruz? Yani onda birini aldığımız zaman burası artık yüz otuz altı nokta sıfır dokuz değil on üç nokta altı yüz dokuz gram oluyor. E, sıfır birden sıfır ikiye geçeceğim ki hani bana e, tamponda verilen molar ifadesine ya da normal ifadesine ulaşmaya çalışıyorum. Bakın bir mililitre zaten bir litre, buraları en son aşamada yapacağız. E, bir mililitre sıfır iki molar ise iki katıyla çarptığımız zaman yirmi yedi nokta iki yüz on sekiz gram oluyor. En son ise artık bize bir önceki slaytta hesapladığımız mililitre miktarı var ya, iki buçuk mililitre. Artık bu mililitre orada geçiyoruz. iki buçuk mililitre diyoruz. sıfır iki molar zaten benim istediğim molar ne kadar diye baktığımız zaman oran orantı yaptığımızda sıfır nokta sıfır altmış sekiz gram olarak buluyoruz. Burası önemli. Yani burayı doğru yapmanız demek izotoni hesabını doğru yapmanız demektir. Dolayısıyla reçete çözümünü doğru yapmak gibi. Şimdi sodyum hidroksit için aynı şeyi yaptığımız zaman ise orada yola çıkış noktamız ise bir normal sodyum hidroksitin kırk gram olması. Orada da yine bir normalden sıfır bir normale geçiyoruz. Bakın bir mililitrede sıfır bir normal diyoruz, dört gramdır. Daha sonra sıfır ikiye geçiyoruz, iki katını al. Daha sonra ne yapıyoruz? Bana yine bir önceki slaytta hesaplamış olduğum bir nokta dokuz yüz yetmiş beş mililitrenin ne kadar e, grama denk geldiğini buradan buluyoruz. sıfır nokta sıfır yüz elli sekiz gram olarak. İzotoni hesabımızda sodyum klorür ekivalan yöntemine göre yaptığımızı söyledik. Şimdi gentamisin sülfat için arkadaşlar E değeri çarpı E, reçetedeki miktarı diyoruz, e, eşittir. Daha sonra bunların hepsini tek tek toplayacağız. Benzalkonyum klorür için yine bulmuş olduğumuz miktar çarpı E değeri. Disodyum E T A için yine bulmuş olduğumuz miktar çarpı E. Potasyum dihidrojen fosfat ve sodyum hidroksit için de yine bir önceki slaytta bulmuş olduğumuz E değerleri, e, pardon bir önceki slaytta bulmuş olduğumuz gram değerlerini E değerleriyle çarpıp bu beş madde için toplam bir e, miktar hesaplamış oluyoruz. O da şu an sıfır nokta sıfır otuz beş kırk üç olarak buluyoruz. Daha sonra izotonik çözelti neydi? yüz mililitrede sıfır nokta dokuz gram sodyum klorürdü. Bizimki on üzerinden yapıyoruz ya şu an. on mililitre için sıfır nokta sıfır dokuz gram sodyum klorür. Biz bu toplamış olduğumuz <coughs> pardon, e, izotoninin toplam değerini sıfır nokta sıfır dokuzdan normal izotonikten çıkarıyoruz ki eklememiz gereken sodyum klorür miktarını bulalım. Burada çıkarttığımız zaman sıfır nokta sıfır beş yüz kırk beş gram sodyum klorür eklenerek izotonik hale getirilir diyoruz. Şimdi e, tampon hazırlayacağımız iki tane stok çözeltimiz var. O zaman diyoruz ki o stok çözeltileri düşünerek otuz mililitre üzerinden hazırlayalım. Normalde on e, normal preparatta on stoğun biri, on da diğer stok otuz mililitre üzerinden bu şekilde hesapladık. Daha sonra yine tekrar bir oran orantı yapıyoruz. iki yüzde elli ise otuz için ne kadar gerekli şeklinde. Bu sefer reçete için gerekli miktarları hesaplıyoruz hazırlama için. Stok hesaplarımızı zaten artık öğrendik değil mi? on miligram disodyum E T A için on mililitre tampon bire bir oranda değil mi? Disodyum E T A için bir miligram lazımdı. O zaman bir mililitre alıyorum. Benzalkonyum klorürden ise yine on miligram benzalkonyum klorürü on miligram tamponda çözüp sıfır nokta dört mililitre alıyorum. Yine burada gentamisin sülfat etken maddemiz ve yardımcı maddelerimizi görmekteyiz. Disodyum E T A, kalsiyum, e, sodyum karboksimetilselülozu, bunlar toz olan maddelerimiz. E, tabi zaten disodyum E T A'dan stok hazırlayacağız. Şimdi bunları biz yine hassas terazimize saat camımız ve porselen spatül veya metal spatül yardımıyla tartıyoruz. Hazırlama kısmında ise şimdi bunları on litrelik flakonlara koymamız gerekiyor. O zaman flakon gördüğümüzde nedir? İlk olarak çözeltinin konulacağı cam flakon etüvde yüz yetmiş derecede iki saat. Kauçuk kapaklar ise arkadaşlar şuradaki görmüş olduğunuz kapaklar var ya, kapaklar da ayrı olarak otoklavda yüz on beş yüz on altı derecede otuz dakika sterilize edilir diyoruz. Formül bileşenleri tamponun bir kısmında çözülür. Tartılamayan miktarda olan disodyum E T A ve benzalkonyum klorür için stok çözelti hazırlanır ve sırasıyla değil mi hesaplamış olduğumuz miktarları pipetimiz yardımıyla hassas bir şekilde ne yaparız? Alırız. Daha sonra bu her bir maddeyi karıştırdıktan sonra tamponla tamamladığımız çözeltimize bir ön süzme yaparız ve daha önce sterilize etmiş olduğumuz on mililitrelik cam flakonlarımıza doldurup kapatma işlemini gerçekleştiririz. Buradaki kapatmada da zaten o kauçuk kapağı, e, cam flakona koyduğunuz zaman onun bir Alet var böyle hani demir bir şey, ona tak dediğiniz zaman zaten direkt kapanma söz konusu oluyor. Sterilizasyonda ise bitmiş ürünümüz aseptik ortamda sıfır nokta yirmi iki mikrometre por açıklığına sahip steril membran filtreden süzme yoluyla sterilize edilerek steril flakonlara doldurulur ve steril flakon kapağı ile kapatılır diyoruz. Partiküler kontaminasyon kontrolümüzü yine gözle görülebilen ve görülemeyen şeklinde detaylara artık hakimiz diyoruz. Kullanılışta ise bu bir oftalmik preparat, gözle alakalı bir problem için çözüm odaklı kullanılacak. Burada ise konjüktivit ve kornea ülserlerinde antibakteriyel etki sağlamak amacıyla göz damlası olarak kullanılıyor. Zaten gentamisin sülfat da değil mi antibiyotik e, gruplarından. Burada da antibakteriyel etki sağlamak için kullanılıyor. Saklama olarak serin yerde ağzı sıkı kapalı olarak flakonlarda saklanması gerekiyor. Göz damlası olarak kullanılacağı için tabii burada biz sadece hazırlama kısmının ve sterilizasyondan bahsettik ama bir endüstriyel düzeyde kullanılacağı zaman ayrıyeten ne olması gerekir? Bir damlalık apareyinin de takılması gerekir. Yine etiketimiz kırmızı haricen diyoruz. Bir başka reçete örneğimiz arkadaşlar. Burada da brimonidin tartarat etken maddemizi içeren bir reçete. Polivinil alkolümüz var, borik asitimiz ve pH altı nokta sekizde bir fosfat tamponumuz var. Yine izotoni hesabımız sodyum klorür ekivalan yöntemiyle ki bu preparatta genellikle sodyum klorür ekivalan yöntemi kullanılıyor. Yine burada E değerlerimiz her bir maddemiz için mevcut. Yine burada da fosfat tamponumuzu görmekteyiz. Bakın bir önceki preparatta yedi nokta dört kullandık. Burada ise altı nokta sekiz fosfat tamponunu kullanıyoruz. Burada değişen şeyler nedir? Bakın potasyum dihidrojen fosfat aynı iken sodyum hidroksitin mililitre olarak değil mi? Orada farklılık olduğunu ve son olarak tamamlamada distile su ile iki yüz mililitre tamamladığımızı ifade edebiliriz. Yine hesaplamalarımızı yaptığımız zaman yüz mililitre preparatta diyoruz sıfır nokta on beş gram brimonidin tartarat varsa on mililitrede sıfır nokta sıfır on beş. Polivinil alkol için yüz mililitre preparatta bir nokta dört gram polivinil alkol varsa on mililitre için sıfır nokta on dört gram. Yine borik asit için yüzde bir buçuk gramsa on mililitre için sıfır nokta on beş gram borik asit vardır diyoruz. Reçetemiz için yine bir tampon hesabı yapmamız gerekiyor. E, şimdi burada ilk olarak nedir? E, reçeteye gerekli olan tampon maddelerin miktarlarını hesaplıyoruz. Daha sonra izotoni için gerekli olan hesabı yapıyoruz. Burada nedir? iki yüz mililitre tamponda diyoruz. Bakın elli mililitre sıfır nokta iki molar potasyum dihidrojen fosfat varsa on mililitre için iki buçuk mililitre. Aynı şekilde sodyum hidroksit için hesap yaptığımız zaman iki yüz mililitre tamponda diyoruz. yirmi üç nokta altmış beş mililitre sıfır nokta iki normal sodyum hidroksit varsa on mililitre için bir nokta bin sekiz yüz yirmi beş mililitre olarak vardır diyoruz. Daha sonra izotoni hesabına katılmak üzere hesaplarımızı yaptığımız zaman bu geçişleri artık e, Göre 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 biraz daha aşina olmaktayız. Yine dediğimiz gibi bir mol molekül ağırlığından, bir molar molekül ağırlığından yola çıkarak yapıyoruz. İşte bir mol M A eşittir yüz otuz altı nokta sıfır dokuz ise işte bir mililitrede sıfır nokta birini alıp onun onda birini alıyoruz. Daha sonra iki ile çarpıyoruz. Ve daha sonra bizden istenen bakın mililitreyi en son olarak yapıyoruz. Burada da yine sıfır nokta sıfır altmış sekiz gram olarak bulduk. E, sodyum hidroksit için yaptığımızda ise yine bir normal, e, sodyum hidroksitin kırk gram olduğundan yola çıkarak, değil mi? bin mililitre sıfır bir normal dört gram onda biri. Daha sonra iki ile çarptık. Bakın sadece şuraları çarpıyoruz. Daha sonra buralar aynı mililitreye göre oynama yaptığımızda ise bir nokta yüz seksen üç mililitre için sıfır nokta sıfır sıfır doksan beş gram olarak bulduk. Bunlar bizim izotoni hesabımız için gerekli olan bilgiler. Daha sonra sodyum klorür ekivalan yöntemine göre izotoni hesabımızı yapacağız. E, ne yapıyoruz? E, bulmuş olduğumuz miktarları her bir madde için kendi E değerleriyle çarpıp her birinin sonucunu toplayacağız. Burada bakalım brimonidin tartrat için E değeri sıfır nokta yirmi üç çarpı madde miktarıyla çarptığımız zaman, değil mi? Polivinil alkol için yine E değeri çarpı miktarı, borik asit için, potasyum dihidrojen fosfat ve sodyum hidroksit için de yine bunları E değerleriyle her birini ayrı ayrı çarpıp beş madde için toplam bir izotoni hesabı yapıyoruz. Burada sıfır nokta bir bin seksen üç olarak bulduk. Şimdi e, neydi? yüzde sıfır nokta dokuz ise on mililitre için sıfır nokta sıfır dokuzdu bizim izotonik çözeltimiz ama burada bulmuş olduğumuz değer bizim izotoni hesabımızdan büyük olduğu için çözelti hipertoniktir diyoruz. Yani dışarıdan bir ilave söz konusu değil. Etken madde ve yardımcı maddeleri hassas terazide yine gerekli uygun malzemeler yardımıyla tartıyoruz arkadaşlar. Bunlar da maddelerimizin yapısı zaten toz yapılar. Evet, yine göz preparatı. Yine önce cam flakon kullanacağımız için yine ne yapıyoruz? Çözeltinin konacağı cam flakon yüz yetmiş derecede iki saat, kauçuk kapaklar otoklavda diyoruz. Ee, ilk olarak tabii tamponumuzu hazırlamamız gerekiyor. Hazırladıktan sonra pH altı nokta sekiz tamponunda etken maddemizi çözüyoruz. Daha sonra polivinil alkolümüzü ve borik asidimizi ilave edip yine tamponda çözüyoruz. Çözeltimizi tampon ile on mililitre tamamlıyoruz. Bir ön süzme işlemi yapıyoruz ve önceden sterilize etmiş olduğumuz flakonlarımıza doldurup kapatma işlemini gerçekleştiriyoruz. Sterilizasyonumuz burada bitmiş ürün diyoruz. Otoklavda ısıtma metoduna göre yüz on beş yüz on altıda otuz dakika olacak şekilde genelde tercih ediliyor. Hani otoklavda yüz yirmi birde on beş derecede var ama genelde bu yüz on beş yüz on altıda otuz dakika olan tercih ediliyor. Partiküler kontaminasyon kontrolümüz aynı şekilde büyüteç veya özel cihazlar yardımıyla yapılmakta.
Buradaki preparatımız ise e, brimonidin tartrat etken maddesi geniş açılı glokom e, hastalığının tedavisinde kullanılıyor ve renkli flakonlarda saklanması gerekiyor. Şimdi bu haftaki oftalmik preparatları özetleyecek olursak iki haftada toplamaya çalıştık. Bunların yine reçete çözümlerini yaparken reçete, reçetede kullanacağımız miktarları diğer reçetelerin çözümlerinde yaptığımız gibi oran orantı yoluyla hesaplıyoruz. Daha sonra reçetede çözücü olarak kullanılması gereken tamponumuza ait hesaplamalarımızı yapıyoruz. Preparatın e, vücut sıvılarıyla aynı ozmotik basınçta yani izotonik olmasını istediğimiz için izotoni hesabı yapmamız gerekiyor. Bu haftaki iki reçete içinde biz sodyum klorür ekivalan yöntemine göre hesaplamalarımızı yaptık. En son toplam olarak bulduğumuz değeri izotonik olarak kabul ettiğimiz konsantrasyon değeriyle kıyaslayarak çözeltinin hipotonik ya da hipertonik olma durumunu değerlendirdik. Hipotonik olduğunda ne yapıyoruz? Aradaki fark kadar sodyum klorürü eklerken hipertonik olduğunda ise herhangi bir ekleme yapmamıza gerek yoktur diyoruz. Yine göz preparatlarının belli bir pH'da yedi ile yedi nokta dört arasında olması gerektiğini, aynı zamanda gözün pH altı ile sekiz arasındaki çözeltilerden rahatsız olmadığını söyledik. Yani kendisi bunları tamponlayıp tolere edebiliyor. Bu sebeple preparatlarımızı bu pH aralığındaki tamponlarla hazırlamamız gerekmekte. Preparatları hazırladıktan sonra ayrı ayrı sterilize edilmiş olan flakon ve kalıcı kapak yardımıyla ambalajlamayı gerçekleştiriyoruz. Çok dozlu preparatların uygun bir antimikrobiyal madde içermesi gerektiğini ve en fazla on mililitre olduğunu söylemiştik. Bu haftaki anlattığımız reçetelerimizi de on mililitre hazırladık. E, çok dozlu preparat olarak ve antimikrobiyal koruyucu olarak ne ilave ettik arkadaşlar? Her iki reçete içinde hem benzalkonyum klorürü hem de disodyum ilave ettik. Tek kullanımlık olanların ise koruyucu içermediğini ifade etmiştik. Vücudun en hassas organı olan göz için kullanılacak preparatlar arkadaşlar gerek özellikleri gerekse hazırlama teknikleri açısından itina ister. Bu sebeple oftalmik preparatların mutlaka steril, izotonik, izohidrik olmasına dikkat edilmesi gerekmekte. Göz üzerine etki maddenin iki amaçla uygulandığını, e, nedir bunlar? Göz kapağında ve gözün yüzeyinde oluşan en yaygın rahatsızlıklardan işte konjonktivit olabilir, blefarit olabilir, kornea iltihabı gibi rahatsızlıkların tedavisinde ve glokom dediğimiz bu göz içi basıncın artmasıyla e, maalesef körlüğe kadar giden bir e, göz rahatsızlığından bahsediyoruz veya üveit gibi çeşitli iltihabi durumlarda kullanılmış olduğunu ifade ettik ve sıklıkla da göz preparatlarımızın bu amaçla hazırlanıp e, kullanıma sunulduğunu ifade ettik. Oftalmik preparatlarla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Ben teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.